Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz, haftalık kapanışlar nasıl gelmeli, e, şirketlerimizin yön tayini ne yönde, destekler, dirençler, trendler yön ne tarafı doğru olabilir, kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Şimdi her sabah sizden gelen yorum soru ve istekler üzerine oluşturmuş olduğumuz günün yayın programına sanayi sektörü şirketlerin teknik analizleriyle devam ediyoruz bu şirketlerin dışındaki diğer teknik analizlerimize yani örneğin yine halka verilen şirketlerin analizleri, demir sektörü analizleri, otomotiv sektörü, enerji sektörü, sanayi şirketleri, ihracat şirketleri e, gibi ve da temel analizlerimize, teknik analizlerimize, 2030 portföyü, 2023 portföyümüze, ucuz kalan şirketlere bununla birlikte yine her gün paylaşmakta olduğumuz günlük alt tavsiyelerine, kritik şirketlere, takas analizlerine, para giriş çıkışı gibi diğer bütün konular yani bir borsacının bilmesi gereken genel itibariyle her türlü konu başlığı soru Konunun cevabı burada 7000'e yakın videomuz ile hepsi var. Kanalımıza girdiğiniz zaman oynatma listelerine girdiğinizde her türlü konuya baktığınızda tek tek cevaplar bulabilirsiniz. Diğer detayları buradan bulursunuz. Bizim şimdi konumuz teknik analiz üzerine, sanayi şirketleri yine üzerine olacak. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabından da bunların hepsini paylaşmaktayız diyelim. Yine isteyenler biz buradan da takip edebilirler. Başlayalım. Hektaş şirketimize baktığımızda 21.96'lık mevcut fiyatlamayla artık kritik noktanın aşağı doğru kırılımına şahitlik ediyorsunuz. Bundan sonraki dönemde 22'nin altında bugüne kadar daha önce de anlattım 50'den bu şirket düştü 22'ye oradan döndü. Daha önce de şirket 35'e kadar yükseldi 35'ten düştü çöktü 22'den döndü. 27'ye tepki yaptı 27'den düştü 22'ye geldi oradan döndü Bugüne kadar 2022'nin Ekim ayından bu yana 2023'ün Kasım'ına kadar süreçte bu şirket 22'den döndü. Eğer dönemezse yatırımcı için çok daha kötü zamanın net bir şekilde teknik bağlamda başlangıcı olarak değerlendirilecek. Çünkü farklı bir sayfa açılacak. Bugüne kadar döndüğü noktadan dönüş yapamazsa ne olur şirket siz kendinize söyleyin. Zaten şirket negatif. Düşen band zaten devam ediyor. Yükselen trend desen yok. 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük, 200 günlük hareketli ortalamalı desen zaten şirketin hep altında. Geriye bir 22 bandı kalmış. 50'den beri çöküyor, şirket dönüyor. 36'dan düşse dönüyor. 27'den düşse dönüyor 22'den. Şimdi bir tek geriye 22 kalmış. 22'de uzun vadeli bir yıllık destek. Bu destek de patlarsa geriye anlatacak ne kalır? Ondan sonra eğer, bakın söylüyorum bir kez daha, 22'nin altında kalmaya başlarsa... Ve dün de 22'nin altına doğru inmeye başladı biliyorsunuz ki bugün de altına doğru inmeye başlıyor. 22'nin altına kapanış yapılıca bundan sonra geriye ne 30 ne 25-500 ne 26-500 ne 27-27-300 tepki ne üst tren dirence 29-30 34-500 hiçbirini anlatmaya gerek yok. Hepsini rafa kaldırın. Geriye 22 izlersin. Dersin ki bu saatten sonra 22 üstüne 22, 22, 500'e artık ondan sonra odaklanmaya başlarsın. Dersin ki 22, 23 üstüne artık kapanış şey yapmadıkça bu tahtanın fişini çekiyorlar. Bundan sonra geriye anlatacak bir şey kalmıyor dersin. Uzun vadeli düşüşünü eğilimlerin artık bu işin daha da uzayacağını bilirsin. Tekrar söylüyorum bakın. Bu yüzden yönümüz 22'nin altında kalırsak ve 23'ün üstüne bundan sonra atamaz isek farklı bir tarafa doğru evrilebilir ve bu da bizi bu teknik seviyeler sebebiyle 21 lira 60 kuruş, 21 50, 21 70 aralığı hedef bir 1'e doğru. Daha sonra burası patlarsa 19 19.80 20 hedef 2. Ardından 18.80 19 hedef 3'e doğru bir eğilimin başlangıcına doğru ilerleyebiliriz. Bilginize diye özetleyebiliriz durum bu şekilde. Videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve istekler üzerine yine kanalımızın oynatma listelerinin içerisinde konu başlıkları altında yeni yayınlarımıza her geçen gün devam ediyoruz yine en son yeni halka arz edilen şirketlere demişlik şirketlerine, kimya şirketlerine, enerji şirketlerine, otomotiv şirketlerine, teknoloji şirketlerine, sanayi şirketlerine bakmaya. Her sabah günlük al tavsiyelerini aktarmaya. 2030 portföyü, 2023 portföyü, ucuz kalan şirketle alakalı yeni bir portföy kurmuştuk en son. Yine bununla alakalı yayınlara, para giriş bofan işlemleri. Yani aklınıza gelecek bir borsacının bilmesi gereken her konu başlıyor burada söz konusu. Ve bunları her gün güncel tutmaya devam ediyoruz. Buradan kanalımızın oynatma listesine girdiğinizde her türlü konuya Borsa'nın analizinden teknik analize, temel analize, tek, takas analize kadar her şeyi bulabilirsiniz aynı zamanda diyelim. Ayrıca kanalımızın Twitter hesabı söz konusu. Ee, yayın yaptığımız her videoyu eş zamanlı, anında buradan da paylaşıyoruz. Yani isteyenler bizi buradan da takip edebilir. Kolaylık olmasını isterseniz eğer, ister buradan izlersiniz, İsteyen buradan takip edebilir. Hepsi anında aynı yerden iki farklı sosyal medya hesabından paylaşılmakta. Onu da ifade edelim. Bununla birlikte kanalımızın bunun hepsini oynatma listesinden bulabilirsiniz tabii ki. Bununla birlikte 2023 yılı itibariyle sizden gelen geri bildirimler dahilinde bir yeni bir yayın programı ve katıl butonu ile de yeni özel ayrıcalıklar, özel içerikler biraz getirdik. bununla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzun devamındaki yine yayın izleyebilir ya da videomuzun açıklama kısmındaki yine bu videonun açıklama kısmındaki yine yazdıklarımızı da oradan detaylı bir şekilde okuyabilir bilgi alabilir İsteyen isteyen istediği yorum yaparak soru da e, olarak da bunları bize iletebilir hemen hızlıca da cevap vermeye çalışırız diyelim e, bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın hepimize hayırlı bol kazançlar diliyorum sağlıklı günler hoşçakalın. 2023 yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık, en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var. Gecikmesiz, her gün yapmış olduğumuz matris çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonu para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam 3 kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matris verisiyle anlık para girişi olan şirketler sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para girişi oluyor, Bank of America, TEP, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matris ve Y üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlar birlikte yapmış olduğumuz, sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günde hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketlere tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemi ile bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.